Çocuklar orada eğleniyorlar. Yani orada kuruldu. 85'te. Daha sonra giden çok ilgi çeken yerlerden bir tanesi Sayın Valim. İşte projeleri onaylanmış, restorasyon projeleri ama bugüne kadar Nadir Bakanımız olsun, Özgül Hanım vesaire herkes geldiler.
Buranın mı restorasyon projesi?
Evet, 2010 projeleri onaylandı. Ama maalesef hem Mehmet Bey Bakanımız da geldiğinde Sayın Bakanımıza da arz edildi. Dediğimiz gibi Yunan mitolojisinden böyle alıntıyla burada Yunan resmedilmiş. Bizim en çok eski takvim. Burada aslında bizim yazma eserler vardı Sayın Valim. Ama 2017'de bu kütüphaneler kurulunca Yazma Eserler Kütüphanesi diye bir hocamız var. O kazı yapıyor. Orada Kanuni Sultan Süleyman, şu grup onun Sayın Valim. Ortadaki, orada bize en yakın olarak çıkan bunlar.
Burada bak.
Sayın Valim bir de burası en fazla yağış alan cephe bu kısım ya. Onun için maalesef sıkıntı. Valla Sayın Valim çok net bilmiyorum ama <laughs> işlemeyle yapmışlar.
Sayın bu işlem. Güzel oldu.
Yani sana dönüştürmüş olabilirler Sayın Valim.
Üstü bunun mu? Zaman burada için dokumalar.
Evet, evet. Evet. Hatta şu bezde tarih kahramanları
Bir bunun emeğine ver buna gider. Aç
şey yapamadım.
Sayın Hacı Halil.
Bunları 2003'te kaybetmişler Sayın Valim.
Şey.
Bir Sart sınır kapısında tek yer var Sayın Valim.
Şeyi var altları.
Sarenlerimiz bunun da elden geçmiş.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Burası postanenin merkez ofisi mi?
İş yerimiz merkez.
Güzel oldu. Şimdi burası postanenin, PTT'nin kendi işlemleri buradan yapılıyor, öyle mi?
Asıl akşam hesap.